Merhaba arkadaşlar, bu sayfamızda da DGS'de çıkmış şöyle tatlı bir sorumuz var. Bak, A ve B pozitif gerçel sayıları için şöyle bir orantı vermiş. 4 bölü A eşittir B bölü 3 eşittir A bölü 9 olduğuna göre A artı B toplamı nedir diyor. Bak şöyle bir incelediğimde burada da bir A var, burada da bir A var değil mi? Bak üçlü bir şöyle orantı var. İki tanesinde A var değil mi? Gelin şöyle bir şey yapalım. Bu A'ları kenara çekeyim. Bir tane bilinmeyenin olduğu bir denklem oluşturalım. Yani 4 bölü A eşittir. Sen de gel abi diyorum. A bölü 9 değil mi? Yapıştır bir içler dışlar. Buradan ne oluyor? A kare eşittir 36. Acaba kimlerin karesi 36 yapar? Birinci adayın, bak birinci adayın 6, ikinci adayın eksi 6 değil mi? Unutma, karesi böyle bu şekilde geldiğinde onun hem artılısını hem eksilisini al. Ama ne diyor abi bize? Bunlar pozitif diyor. O zaman bu ne oldu? Güle güle gitti. Yani aslında A'mız neymiş? Pozitif 6. Getir abi şu denklemi. 4 bölü A gördüğün yere yapıştır 6'yı. Buraya gel. B bölü 3. Arka tarafı kullanmana gerek yok. Sonrasında hemen bir içler dışlar yapıyorum. 6B eşittir 12. Buradan da her iki tarafı da 6'ya bölecek olursak B'miz kaç çıktı abi? 2. A 6 idi. Buradan da B'yi de yazıyorum. Her ikisinde toplamı 8. Yani cevabımız Adana.